H P V virüsü rahim ağzı kanserine, rahim ağzında bulunan ve geçiş zonu denen, geçiş bölgesi denen bölgedeki metaplazik hücreleri enfekte ederek neden olur. Öncelikle bu hücrelere bağlanır, bunları enfekte etmeye, bunlara atake etmeye, bunların içine girmeye bayılır H P V virüsü. Bu hücreleri kandırır, kendi salgıladığı bazı proteinler vardır. Bunlar sayesinde hücreye bağlanır, içine girer ve daha sonra da içinde replike olarak tüm hücreyi enfekte eder. Ama en önemlisi hasta açısından bilinmesi veya olayın nasıl geliştiğini anlayabilmeniz için yüksek riskli H P V tiplerinde, örneğin tip on altı, tip on sekiz, tip kırk beş, tip otuz üç gibi kansere sebep olma ihtimalleri çok yüksek olan yüksek riskli H P V tiplerinde, bizim onkojen dediğimiz H P V tiplerinde bunların E altı ve E yedi proteinleri vardır. E altı ve E yedi proteinleri özellikle hücrenin, hücrenin kendi D N A'sına bir şekilde H P V virüsünün entegre olmasını sağlarlar ve bu entegrasyon sonrasında kanser sürecini çok hızlı bir şekilde başlatırlar. Kanser diyebilmemiz için bizim tüm epitelin tüm katlarını olduğu gibi bu şekilde enfekte olmuş hücrelerin kaplaması ve daha sonra da bazal tabaka dediğimiz yeri kırarak aşağıya doğru inmesi, invaze olması gerekir bu kanser hücrelerinin. Ancak biz o zaman kanser deriz. Bazal tabakanın üzerinde kalıyorsa işte bu kanser öncülü lezyonlar vardır. Bu hücreler gene vardır. Yani D N A'sı kırılmış, örneğin tip on altı ile tip on sekizde enfekte olmuş ve bahsettiğimiz süreci yaşayan hücreler vardır. Ama biz o zaman kanser demeyiz. Ne zaman ki bu hücreler giderek çok hızlı çoğalır ve bazal tabakayı kırar ve oradan diğer normal rahim ağzı kanser dokusunun, rahim ağzı dokusunun içine bu kanser hücreleri girer, o zaman invazyon var demektir ve bu nedenle de biz buna kanser adını veririz ve süreç bu şekilde sürer gider.